Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Selamun aleyküm sevgili dostlar. Körfez Satrancı. En az kafa yorduğumuz bazı insanlar bir gelecek bekliyor sorusunun cevabı son iki büyük savaşa bakıldığında sahne önünde yaşananlar ile sonradan hayata geçirenler arasında büyük fark olduğunu görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın, Hitler'in çılgınlığı ama sonrasında tek egemen olan doları görmekteyiz. Savaşın nedenlerinden değildi ama en önemli sonucu oldu. Dünya iki bin yirmi bire girerken kapandı. Herkes evindeydi. Uçaklar, otobüsler, trenler yoktu. Sokaklar ile insanlar arasında kırmızı bir şerit konulmuştu. Özgürlük büyük oranda azalmış, hareket kabiliyetimiz ise çok aza inmişti. Durum her yerde böyleydi. Almanya'da, İngiltere'de, A B D'de ve Türkiye'de, Rusya'da, Portekiz'de, Papua ve yine de farklı değildi. Ölümler ve salgın sürüyor. İnsanlık kendini korumaya çalışıyordu. Ekonomi tıkanıyor ve şekil değiştiriyordu. Bütün bu fotoğraflar içinde tek bir ayrıcalık vardı. Wuhan. Batı'nın virüsün çıktığı merkez dediği yer, yani Covid on dokuz pandeminin merkezi olarak bilinen Çin'in Wuhan kenti tam bir sonra normale döndü. Sokağa çıkma kısıtlamalarının kaldırılmasıyla birlikte caddeler, meydanlar, restoranlar ve gece kulüpleri doldu. Salgın sonrası Wuhan'ın renkli gece hayatını görüntüledi. Yılbaşındaki çılgın partiler servis edildi. Tamam. Dünyanın kalan kısmı ise kapanmış, adeta çırpınıyordu. Sorunlarla boğuşuyordu. Tam bu noktada tekrar döneceğiz. Ancak önce Körfez'e inelim. Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn, Haziran iki bin on yedide Katar'ı teröre destek vermekle suçlamış, ardından bu dört ülke Katar'a on üç maddelik bir talep listesi sunmuştu. Bunun reddedilmesinin ardından Katar'a hem ambargo uygulamaya başlamış hem de diplomatik ilişkileri kesmişti. Sunulan talepler arasında Katar'daki Türk askeri üssünün kapatılması, Müslüman kardeşler üyelerinin ülkeden çıkarılması, medya kuruluşu El Cezire'nin yayınını durdurması, İran'la ilişkilerin zayıflatılması ve Yemen'deki isyancı Husilere desteğin sonlandırılması da bulunuyordu. Katar ise cihatçı örgütleri desteklediğini iddia, iddialarını reddediyordu doğal olarak. Türkiye, ambargonun ardından Katar'a en büyük desteği veren ülkelerden olmuştu. Bu tarihten sonra Amerika Birleşik Devletleri Araplarla İsrail'i yan yana getirme çabasına girişti ve bunda da başarılı olundu. Körfez meselesinde öne çıkan bu tabloya uymayan tek güç Katar'dı. Gelinen noktada Katar da Suudi Arabistan'a dolayısıyla İsrail'e yakın hale geldi. Anlaşmanın ne getireceğinin tam olarak belli olmasa da gideceği yer aşağı yukarı tahmin edilebiliyordu.
A B D ve İsrail'in Katar'la sorun yaşayan ülkeler üzerinden talepleri belliydi. Türk üssü olmasın, İran'la ilişkiler askıya alınsın ve Müslüman kardeşler ile araya mesafe konulsun. Katar'ın Suudi Arabistan merkezine yanaşması olumlu olarak değerlendirildi de İran için sıkıntı kaynağı olacak gibi durum, durmaktaydı. Zaten öteden beri İran'ın nükleer çalışmaları hedef alınmaktaydı. Fısıltılara bakılacak olursa İran için Körfez'de bütünlüğün sağlandığını duymakta zorlanmazsınız. İran rejimi için önemli bir figür olan Kasım Süleymani'nin öldürülmesinden sonra gelinen nokta oldukça önemli. A B D'nin İran'ın komşusu değil, İran dünya üzerinde A B D'nin siyasi ve ekonomik rakibi de değil. Paylaşamadıkları bir şey de yok. Ancak İran, Çin'in dostu ve aynı yolda yürümek isteyen arkadaşı. İpek Yolu için de ciddi bir oyuncu. Durum böyle olunca A B D açısından iki önemli unsur öne çıkmakta. Rusya ve İran İpek Yolu için Çin'in kontrol edilebilmesi iki ülkenin de birbirine zarar vermek isteyeceklerindendir. Amaç Çin'in Avrasya ile bütünleşmesini engellemek. Pentagon tam bir yıl önce Kas- Kasım Süleymani'yi vurarak hedefini açık etti. Aradan geçen zamanda Katar'da Körfez Koalisyonu'na geldi, katıldı. Belki bu amaçla Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nda A B D ve NATO fazla görünmedi. İngiltere ve Türkiye'nin önüne çıkılmazken Katar aşağıda Körfez'de bütünlüğünü sağladı. Ve A B D'de küçük harflerle Süveyş'in doğusu stratejisinin masaya yatırılması olduğu konuşulmakta. Rusya ve İran Çin'den dolayı hedef, Macron NATO için beyin ölümü gerçekleşti dese de gerçekte böyle değil. NATO, Polonya üzerinde Rusya'yı gözdağı vermek için büyük bir hazırlık içinde. Amaç Çin'i durdurmak, kontrol etmek. Ancak öncesinde Rusya ve İran'la ittifak bağını çözmek. İran için silah kullanım şıkkı masaya gelebilir mi? Bence kesinlikle evet. Körfez'deki bütün arayışının nedeni bu. Dönelim Çin'e. Wuhan'da A B D eski savunma bakanları çoğu cumhuriyetçi olsa da hepsi Batı'nın büyük koalisyon olarak Çin'le mücadele etmesini talep etmekte. Avrupa zaten buna dirençli değil. Merkel hazır bile. İngiltere'de bir kolu bu işin içinde olacak gibi. Rusya ve İran bir şekilde Çin yörüngesinden alındıktan sonra iş tazminat olayına gelip dayanacak. Şimdi Çin servis ettiği fotoğrafların görüntülerinin ileride başına iş açacağını bilmiyor. Dünya evine sığınırken, ekonomiler tıkanıyorken, zarar trilyonlarca dolara ulaşıyorken, Batı'nın binlerce insan hayatını kaybediyorken bu eğlence ve normale dönük hissi veren görüntüler mahkemede parayı alma metodu olarak kullanılacak. Biden'ın gelişinden sonra silahlı bir mücadele şıkkı masada. Net. Savaşın ritmine, frekansına göre sonra sıra tazminata gelecektir. Amaçlanan da budur. Olur mu, olmaz mı göreceğiz. Ama A B D'nin önce düşmanını meydana getirip sorunu tavan yaptıktan sonra çözme eğilimini unutmamak gerekir. Kronik hale getirilmediği hiçbir sorunu çözmemiştir. Bu virüs O ya da bu şekilde Harvard'dan gitti. Dünyayı değiştirmek isteyenler ve A B D'nin içinde, daha doğrusu virüsü yapıp yayanlar da Wuhan'ı işaret eden, hedefe koyanlar da aşıyı geliştirip umut diye satanlar da aynı ekip. Bill Gates'in e, Profesör Novak'a kadar uzanan geniş bir ağ bu. Ve çoğu da çoğu yani büyük oyuncuların çoğu A B D'de. Tez de antitez de A B D'nin içinde. Virüs üçüncü büyük savaşın adı. Bittiğinde kim toplanacak ve bize kim ne e, dayatacak? Çin üzerinden, Çinliler üzerinden bir modeli oluşturup, oluş, oturtup sonra da parsayı toplamak isteyenler aynı. Dijital kalıpları Çin gibi yönetim şekli olan ülkelerde yapabilirsiniz ve yayarsınız. Sonra mı? Kasa kazanır. Peki siz ne yapıyorsunuz? Harvard Kimya Bölümü ile Profesör Martin Novak ile Çin'deki kameraya kayıt takip sistemi ile aşırı aşılar ile doğal e, boğaz içine atanan rektörle uğraşıyoruz ve yeterlilik üzerinden değil parti üniforması üzerinden taşıyoruz, tartışıyoruz. Peki bu tartışılanlar doğru mu? Yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.